Zorla güzellik olmaz. İleride yarın öbür gün daha büyük problemler çıkar dedim. Dedim dedim dinletemedim.
Sen kain misin?
Gora Tips TV ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 10 ve 11 Ağustos tercihlerini yorumlayacağız. Toplamda arkadaşlar 2 gün için size 13 tane maç seçtim. Biliyorsunuz ayın 10'unda eleme maçları var, yani yarın orada 9 tane maç. Ayın 11'inde de Süper Kupa maçı var. Çin Ligi'nden falan böyle küçük küçük maçlardan arkadaşlar toplamda 4 tane maç yorumlayacağım. Ve bu şekilde videomuzu bitireceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz, yani sürekli takip ediyorsunuz biliyorum da şu an gerçekten müthiş ilerliyoruz. Pazar günkü verdiğimiz toplamda 13 maçtan arkadaşlar 3'ü yattı, 10 tanesi geldi. Ve bu hafta gerçekten müthiş ilerledik. Yani full çektiğimiz günler oldu. Bir tane yattığımız 2 gün, 2 tane falan yattığımız maçlar oldu ama yani gerçekten muazzam bir haftayı geçirdik. Gerçekten hepinizi tebrik ediyorum. Umarım bol bol kazanmışsınızdır. Yani bu bol bol kazanmanın bence bize de bir şey olsun. Böyle bu videoda böyle like atarsanız, yorum atarsanız, yani sadece bu videoda da değil, yani gördüğünüzde like atarsanız, yorum atarsanız hem bizi arkadaşlar bu şekilde motive etmiş olursunuz, bizi desteklemiş olursunuz, hem de kanalın büyümesini bu şekilde desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Gerçekten bu tarz şeyler bizim için çok önemli. Yani sadece bir like tuşuna basacaksınız ya da yorum atacaksınız, ne bileyim bol şanslar yazıp bize şans dileyeceksiniz. Gerçekten bunlara bizim ihtiyacımız var diyorum. Ve lafı fazla uzatmadan başlayacağım. Başlamadan önce biliyorsunuz bir de katıl grubumuz açıldı. Katıl grubunda da arkadaşlar muazzam işler çıkartıyoruz. Geçen mesela genel Telegram grubumuza da atıyorum. Şurada altta açıklama kısmı var. Oradan da bakabilirsiniz. İlk yarı kuponları paylaşıyoruz. İlk yarı kuponu değil, ilk yarı tercihleri 15 tane maç falan seçiyorum. Böyle bültenin yoğun olduğu günlerde 15 tane maçtan mesela geçen 14 tanesi falan geldi. Ondan önceki gün bir 17 tane falan seçtim. 17 taneden 14 tanesi falan geldi. 13 tanesi geldi. Geçen hafta yine yapmıştım aynı şekilde. Sadece 2 tanesi falan yapmıştı 18 tane maçtan. Müthiş ilerliyoruz orada. Sadece mesela bu ilk yarı 0-5 üstlerden bahsediyorum. Kombinlerimiz geliyor. Canlılarımız geliyor. Gerçekten müthiş ilerliyoruz. Siz de katılmak isterseniz arkadaşlar gelebilirsiniz. Katıl butonumuz dediğim gibi artık aktif. Oradaki topluluk kısmından Telegram'a katılabilirsiniz diyorum ve artık videomuzu başlatıyorum. Biliyorsunuz golvar.com'da bahis editörlüğü yapıyorum arkadaşlar. Bugün burada bahsetmediğim bir bahisimi golvar.com'a vereceğim. Açıklama kısmının linki var. Gidip oradan arkadaşlar bakabilirsiniz ne oynadığımıza. Orada da bugün mesela Fenerbahçe maçını yorumlamıştım. Video atmadığım halde. Hani gidip oradan bakabilirdiniz. Fenerbahçe maçına 1.5 üst 2 falan demiştim. Kazanabilir falan demiştim. O maçta geldi arkadaşlar bu şekilde. İlerliyoruz gerçekten. İyi işler çıkartıyoruz orada da. Ayrıyetten oranın bir canlı Telegram grubu var. Açıklama kısmındaki linkten oraya da üye olabilirsiniz diyorum ve hızlı hızlı arkadaşlar maçlarımıza geçiyoruz. İlk olarak Slavia Prag Ferencvaros maçından bahsedeceğim arkadaşlar size. İlk olarak ilk maçta neler oldu ondan bahsedeyim. Ferencvaros arkadaşlar yani gerçekten Kusura bakmayın ama çok bala göte bir galibiyet aldı. Baktığınızda Slavia Prag kalesi ilk yediği golde çok çok büyük bir hata yaptı. Yani top böyle yavaşça ben çok rahat alabilirim. Herkes çok rahat alabileceği bir topu ayağın altından kaçırdı ve gol yedi. İkinci golde penaltıdan geldi. O da çok saçma bir penaltıydı açıkçası. Evinde bala göte dediğim gibi 2-0 kazandı ama Slavia Prag arkadaşlar yani burada acıması olmaz. Yani burası Slavia Prag deplasmanı. Herkese böyle çıkış nasip olmaz. Bence Ferencvaros da buradan çıkamayacaktır arkadaşlar. Baktığınızda maç sonucu 1'in oranı 1.30. Yani 1.30 değerlendirebilir. Çok ben zaten 1.30 şeklinde değerlendireceğim ama isteyenler 1.5 üst 1'i de değerlendirebilir. Yani baktığınız arkadaşlar hani Slavia Prag sakatları var. Eksikleri de var. Merkez orta sahası yok şu an. Sol kanatta sağ kanatta eksikleri var ama hepsini doldurabilecek bir yanı var. Atıyorum mesela sol kanatta 7 milyon euroluk bir tane oyuncusu sakat ama onun yanında hani 9 milyonluk bir sol kanat oyuncusu daha var. Yani dediğim gibi şeyleri sıkıntı olmuyor. Her türlü doldurabiliyorlar yerlerini. Santraforları da aynı şekilde. Atacaklardır. Yani goller de atacaklardır. Ben açıkçası Ferencvaros'un bu maçta gol bile atabileceğini zannetmiyorum. İsteyenler böyle var mı oranına bakmadım gerçi ama KGVK falan da gidebilir. Ben açıkçası Slavia Prag çatır çutur kazanacağını düşünüyorum bu karşılaşmada. Shakhtar maçından bahsedeceğim arkadaşlar. Shakhtar da gerçekten iyi oynuyor. Baktığınızda Shakhtar'ın zaten bu sene gerçekten çok önemli transferleri var. Baktığınızda Ajax'tan aldığı arkadaşlar Santrafor Traore iyi işler başarıyor. Tam bir yırtıcı forvet. Böyle gelene geçene yani gelene geçene atıyor demeyeyim tabii de defansı çok yıpratan böyle sürekli arkaya koşular yapan hızlı bir santrafor ve ayağı gerçekten muazzam bir oyuncu. Ben bu maçta açıkçası goller atabileceğini düşünüyorum. Bunun dışında Benfica'dan biliyorsunuz Pedrinho'yu falan aldılar. Gerçekten iyi işler başaracağını düşünüyorum onu da. Bu maçta arkadaşlar önemli bir oyuncusu 20 milyon euroluk bir oyuncusu, sol kanat oyuncusu. Solomon yok ama Solomon'un yerini de doldurabilecek tonlarca oyuncusu var tabii ki de Shakhtar'ın. Yani sadece Solomon yok diye de bu maçı kazanamayacağını ben zannetmiyorum. Kazanacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Shakhtar'ın evindeyken yani 177 milyon 180 milyon gibi bir kadro değeri var. Zaten Genk'in de 128 milyon değeri var arkadaşlar. Bence hani kazanacaktır ama maçın ben 2.5 üste gidebileceğini de düşünüyorum. İsteyenler bu şeyi de değerlendirebilirler. Baktığınızda 2.5 üstün oranında arkadaşlar 1.42. Neden 2.5 üste gidebilir diye soracak olursanız arkadaşlar hani Genk'te de Tresor diye bir oyuncu var. O da çok formda. Yani iki maçta 4 tane asist yaptı. Onun dışında hani bunların aslı Genk'in önemli bir forveti var. Geçen sene Genk'i taşıyan onu açıyor arkadaşlar. Son maçında gol attı. Bu sezon fazla iyi başlayamamıştı ama olumlu sinyaller vermeye başladı. Eğer o da işin içine katılırsa 2.5 üst çok rahat çıkar diye düşünüyorum ben.
Ludogorets Olympiakos maçından bahsedeceğim arkadaşlar. Yani Olympiakos'un gerçekten aslında Ludogorets'e göre çok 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 kaliteli bir kadrosu var. Ludogorets'in 37 milyon böyle hafif nacizane böyle küçük bir kadrosu varken Olympiakos'un baktığınızda 113 milyon euroluk bir sağlam kadrosu var. Baktığınızda arkadaşlar yani Ludogorets maçlarını izledim. Yani bayağıdır izliyorum çünkü çok fazla elemeden buraya geldiler. Bayağı eleme maçlarından geçtiler. Baktığınızda arkadaşlar Ludogorets'in dediğim gibi şeyi çok iyi. Kanat organizasyonları çok iyi. Kanatta bindirmeler, sağ kanattan sol kanattan bekler geliyor, bir şeyler yapıyor falan. Sürekli kanat oyununu oynuyorlar ve baktığınızda Ludogorets hani hücum anlamında skorer kimler var diye soracak olursanız sağ kanat oyuncusunun 2 golü var. Sol kanat oyuncusunun 2 golü var. Sağ bek oyuncusunun arkadaşlar 2 tane asisti var. Sol bek oyuncusunun birer tane asistleri falan var. Gerçekten kanat anlamında müthiş işler başarıyorlar. Ben yine kanat oyundan açıkçası Ludogorets'in bir şeyler yapabileceğini düşünüyorum. Hatta arkadaşlar baktığınızda ben Ludogorets'in bu maçı kazanabileceğini bile düşünüyorum. Çünkü Olympiakos'un önemli eksikleri var. Baktığınızda 2 tane ofansif oyuncusu yok. Yani 10 numaraları gerçekten önemli bir 10 numara yok bu maçta ve önemli bir santrafor da yok arkadaşlar. Yani gol bakımından sıkıntılar çekebilir. Hani ben sürprizi dedim. Maç sonucu bir belki Ludogorets ya da 1-0 çifte şans değerlendirebilir. Ama bence maçın oluru 2-3 gol arkadaşlar. 2-3 gol şeklinde değerlendirebilirsiniz. Zaten ilk maçta Ludogorets iyi oynamıştı. Bu maçta da bence evinde iyi işler başaracaktır. Midtjylland PSV maçından bahsedeceğim arkadaşlar. MCE Arena'da biliyorsunuz MCE Arena'da oynuyor Midtjylland. %79 arkadaşlar yağmur gösteriyor. Büyük ihtimal yağmur yağacak maç saatinde. PSV ile karşılaşıyor. Yani PSV arkadaşlar en son Ajax maçında izlediniz mi bilmiyorum. Bizi verdiğim tercihi yatırmıştı o gün. Maç sonucu 1 demiştim. 4-0 bildiğiniz yağmur oldu. Attı gollere. Çok iyi oynuyor. Madueke, Götze falan gerçekten neler yaptı hiç belli değil PSV'de. Müthiş oynuyorlar arkadaşlar. Ama ben açıkçası Midtjylland'ın yani evinde eğer yağmur da yağarsa ben bu maçın KG var'a gideceğini düşünüyorum. Hatalarda bir şekilde zaten evinde o Danimarka havasını hissettirecektir diye düşünüyorum ben. Yani Danimarka havası böyle Hollanda havasına benzemez. Bol, bol yağmurlu, bol sıkıntılar çekilen bir taraftır aslında. Bu yüzden evindeyken PSV belki bir şey yapacaktır, bocalayacaktır. Kesinlikle kalesinde gol görecektir ama gol de atacaktır. Yani PSV'nin şu an bence gol atmama gibi bir olayı yok yani. Müthiş oyuncuları var ya. Adamlar takır takır gol yağdırıyor. Yani isteyenler buradan 2.5 üstü bile değerlendirebilir arkadaşlar. Ama KG var gerçekten mantıklı duruyor. Hemen hızlı hızlı geçelim, şu reklamı kapatalım.
Dediğim gibi hızlı hızlı geçeceğim bugün arkadaşlar maçları. O kadar fazla derin analizlerine girmeyeceğim. Monaco maçından bahsedeceğim. Arkadaşlar Monaco maçında Monaco en son ligde biliyorsunuz berabere kalmıştı. O maçta da Monaco'nun yenebileceğini düşünüyorduk ama Monaco çoğu kişi yatırmıştı ama Allah'tan o gün video falan çekmemiştik. Sadece tercihlerimizi paylaşmıştık. Monaco arkadaşlar o maçta birazcık rotasyona gitti. Ben Yedder falan oynamamıştı. Dakika 70'lerde falan girdi. Ben bu maça hazırlandığı için arkadaşlar birazcık rotasyona gittiğini düşünüyorum. Baktığınızda gerçekten Monaco 4-4-2 bölü kemiklerine kadar, iliklerinize kadar hissettirebilecek bir takım. Yani Ben Yedder'le neydi diğer oyuncusunun ismi unuttum şimdi, hemen bakalım şuradan. Ben Yedder'le arkadaşlar. Volland ikilisi gerçekten müthiş oynuyor ileri uçta. Ben bunlar değerlendirecek de artı orta sahası da müthiş. Ben dediğim gibi yani Monaco'nun arkadaşlar burada kazanacağını düşünüyorum 1.30 orandan. İsteyenler yine yani 2.5 üste falan gidebilir. Açıkçası ben Monaco'nun evinde çatır çutur goller atacağını düşünüyorum. Belki Prag'da katılır. Yani 2.5 üste bu şekilde gidebileceğini düşünüyorum ama Monaco kesinlikle kazanacaktır arkadaşlar. Young Boys karşılaşmasından bahsedeceğim. Young Boys Cluj karşılaşmasından bahsedeceğim arkadaşlar. Bu karşılaşmada şurada hemen ben şeylerime bakayım. Young Boys Cluj karşılaşmasında arkadaşlar ben Young Boys'un kazanabileceğini düşünüyorum. Young Boys'un son maçta yani 1-1 biten maçında çok önemli eksikleri vardı aslında. Elia yoktu. Ondan sonra Ensama yoktu. Birkaç tane kanat oyuncusu falan yoktu. Şu an Elia falan geliyor. 4-4-2 şeklinde. Biliyorsunuz Rennes'ten bu sene çok iyi bir forvet aldılar. Santrafor yani adam oynadığı her maçta neredeyse gol attı. Onunla birlikte müthiş işler başaracaktır diye düşünüyorum. Zaten Eliah'ta 2 golü var. Diğer o dediğim forvetin de 2 golü var. Evindeyken açıkçası ben Young Boys'un kazanabileceğini düşünüyorum. Gerçekten iyi oynuyor aslında Young Boys bu futbolu. Baktığınızda zaten son lig maçında da yine rotasyona gitmişti bu maçtan dolayı. Maçın açıkçası oluru 2-3 gol diye düşünüyorum. Çünkü Cluj çok fazla kapanan bir takım. Bu yüzden birazcık daha yüksek oranı arayanlar 2-3 gole gidebilir arkadaşlar. Böyle Young Boys'un ben takır takır kazanabileceğini düşünmüyorum. Çünkü gerçekten Cluj o anlamda iyi kapanıyor. Ve zaten Nsame yine bu maçta yok arkadaşlar. Aslında asıl forvetleri Young Boys'un Nsame. Geçen sene onları falan taşıyan oydu. Bu maçta olmadığı için yine açıkçası hani belki beraberlikle bile sonuçlanabilir yine ama 2-3 gol bence en mantıklı tercih. Bunun dışında maç sonu 1'de en mantıklı tercih arkadaşlar. Bratislava Lincoln Red maçından bahsedeceğim. Ben bu maç için arkadaşlar direkt 1.5 üst 1 düşünüyorum. Bratislava'yı ben Young Boys karşılaşmasında izlemiştim. Young Boys'a gerçekten zor anlar yaşattı.
Bratislava arkadaşlar iyi işler başarabiliyor aslında. Hani Young Boys'u evindeyken 0-0 berabere kalmıştı. Ondan sonra evindeyken 2 tane falan atmıştı arkadaşlar deplasmandayken. Baktığınızda ilk maçta hani evet 3-1 yendi ama bence evindeyken de yine Lincoln Red gibi kötü bir takımı yenecektir diye düşünüyorum. Çünkü aslında Bratislava gerçekten iyi bir takım. Young Boys'u elenmesine bakmayın. İyi bir takım. Yani 1.5 üst bence gelecektir ama yani böyle birazcık daha çok çok ideal olsun ya kesin gelsin dediğiniz bir maç varsa hani 1.21'den maç sonucu bir değerlendirebilirsiniz bunu. Benfica Spartak Moskova maçında yine arkadaşlar ben burada Benfica tarafına gideceğim. Bugün çok ideallerden gidiyoruz. Yani o kadar yüksek oran denemeye gerek yok. Çünkü ideal maçlar var yani. Benfica'nın arkadaşlar bu maçta kazanacağını düşünüyorum. İlk maçta 2-0 kazanmıştı zaten Spartak Moskova'ya. Bir anda iki tane gol bulmuştu. Güzel de goller buldu. Benfica gibi kaliteli bir ekibin açıkçası evindeyken Spartak Moskova'ya ben sıkıntı hani şey yapacağını düşünmüyorum. Zaten en son ne karşılaşmasıydı? Orada da 3.5 alt almıştık hatırlıyorsanız. Ben o maçta rotasyona gidebileceğini falan söylemiştim. Kırmızı kart falan görmesine rağmen maç o şekilde bitmişti. Rotasyonla arkadaşlar Moreirense 2-1 kazanmıştı. Birazcık da dediğim gibi kadroda eksik oyuncular da vardı ama bu maçta kesinlikle Spartak Moskova'ya acımayacaktır Benfica arkadaşlar. Legia Varşova Dinamo Zagreb maçından bahsedeceğim arkadaşlar. Arada birazcık kalite farkı var. Yani Legia Varşova'nın 33-34 milyon euro gibi bir kadro değeri varken Dinamo Zagreb'in 115-120 milyon euro gibi bir kadro değeri var. Ama açıkçası burada bu maçta kadro değeri pek önemsenmiyor. Çünkü baktığınızda Dinamo Zagreb gol bulma konusunda gerçekten çok sıkıntılar yaşıyor. Kapandığında özellikle bir takım hani evin şeydeyken, ligindeyken goller bulabiliyor ama bu Avrupa maçlarında kapandığı bir takım kapanıyorsa onlara şey yapamıyorlar, çözüm önerisi şey yapamıyorlar. Legia Varşova'da size hani Emireli'den bahsetmiştim. Azerbaycanlı forvet aldıklarını. Onlar da müthiş oynuyor. Ama açıkçası Dinamo Zagreb de bu maçta fazla gol yemeyecektir. Legia Varşova da çok fazla gol yemeyecektir. Maçın olur arkadaşlar yine 2-3 gol bence. Yani baktığınızda hatta sürpriz denemek isteyenler bile maç sonucu biri alabilir yine. Ama maçın bence olur arkadaşlar. 2-3 gol en mantıklı tercih olarak karşımıza çıkıyor. Son olarak Rangers Malmö maçından bahsedeceğim arkadaşlar. Son karşılaşmada Rangers 90+5'te artık böyle bitti bitecek attı ve bizi de kazandırdı aslında o gün. KG var vermiştik hatırlıyorsanız. Ben açıkçası burada arkadaşlar bir Rangers galibiyeti bekliyorum ya. Yani Rangers'ın gerçekten iyi oyuncuları var. Yani kadro kalitesi falan baktığınızda gerçekten Rangers iyi oynuyor. Biliyorsunuz Hacı falan, ondan da size bahsetmiştim. İyi oyuncuları var ama En önemli santraforları arkadaşlar bu maçta yok Rangers'ın. Roof diye bir oyuncuları var. Onların bir sportif mahkemeden dolayı yediği 4 tane ceza var arkadaşlar. 4 maç cezası var. Bu yüzden bu karşılaşmada yok arkadaşlar. Hani bir sıkıntı yaratır mı? Yaratabilir aslında. Ama ben Rangers'ın kazanacağını düşünüyorum açıkçası. Abi baktığınızda maçın arkadaşlar bence oluru 2.5 gole de gidebilir. Yani 2.5 gol KG var şeklinde de olabilir. Çünkü Malmö arkadaşlar bir anda yağmur oluyor. Böyle goller çok rahat goller bulabiliyor. Son karşılaşmasında birazcık daha rotasyona gitmişti. Halmstad karşılaşmasında maç nasıl başladıysa o şekilde bitmişti. Hani bu rotasyona gittiği için açıkçası Rangers maçında da iyi hazırlandılar diye düşünüyorum ben. Dediğim gibi bu maç KG var'a da gidecektir arkadaşlar. KG var 2.5 üstte de gidecektir yani. Hani değerlendirmek isteyenler maç sonucu bir değerlendirebilir ama yan tercih olarak 2.5 üst falan da kesinlikle değerlendirilebilecek tercihler yani KG var falan. Hani 2.5 üst belki gelmeyebilir. Belki 1-1 falan sonuçlanabilir. Çünkü Rangers'ın ruhu yok dediğim gibi santrafor yok. Hani KG var aslında daha olumlu bir tercih. Ertesi güne geçelim. Ertesi gün arkadaşlar dediğim gibi biraz daha çıtırlık bir gün. Fazla maç vermeyeceğim size ertesi gün için. 4 tane maç vereceğim. İlk olarak Taishan maçından bahsedeceğim. Ben bu karşılaşmada arkadaşlar direkt 2.5 üst düşünüyorum. Baktığınızda 1.66 oranı var. Taishan şu an ligin lideri konumunda ve müthiş goller atıyorlar. Chanzu da arkadaşlar kalesinde çok fazla gol yiyen bir takım. Hani gol atamasa da kalesinde gol yiyor gerçekten. Açıkçası bulabilirseniz ev sahibi 1.5 üstü şu an açılmamış o. Ama 2.5 üstü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bunun yanında asıl tercihim benim 1.5 üst 1. Yani 1.5 üst 1 bence kesin gelecektir. Baktığınızda arkadaşlar 1.45 orandan mantıklı tercih bu şekilde. Bastia Nancy maçından bahsedeceğim. Arkadaşlar ben burada Bastia'nın kesinlikle gol atacağını düşünüyorum. Yani Nancy ne yapacağı konusunda bilmiyorum ama Bastia'nın ben gol atarını oynayacağım. Yani oranı düşük. 1.20 oranı var. Deplasman gol yemez. Hayırlı arkadaşlar. İsteyenler değerlendirebilir. Birazcık daha böyle küçük bir oran. Chelsea Villarreal maçından bahsedeceğim arkadaşlar. Chelsea geçen seneki gibi devam ediyor aslında. Hani şey maçlarına falan baktığımızda, hazırlık karşılaşmalarına falan da baktığımızda iyi işler yapıyor. Yapmıyor değil. Hani Tottenham maçında 2-2 berabere kaldı. Arsenal maçında 2-1 kazandı falan böyle. Geçen senenin oyununu aslında devam ettiriyor. Villarreal'de hala kalesinde çok çok rahat gol gören bir takım. Yani ben Chelsea'nin açıkçası 1.5 ev sahibi 1.5 üst bile gelir arkadaşlar bu karşılaşmaya. Yani kesinlikle atacaktır bile dediğime bakmayın. Ama Chelsea'nin Kazanır bence en mantıklı. Kesinlikle bu sene Premier Lig'e bir kupayla başlamak isteyecektir ve Süper Kupa gerçekten önemli bir kupa aslında. Son olarak El Ahli İsmail SC maçından bahsedeceğim. Arkadaşlar El Ahli yani bu maçı büyük ihtimal kazanacaktır ama geçen size İsmail SC'nin analizini çok yapmıştım. Pyramids maçını hatırlıyorsanız o maçın KG var'a gidebileceğini iki orandan almıştık biz ve kazanmıştık aslında. Bu maçta da arkadaşlar KG var yerine 2.5 üste gidebileceğini düşünüyorum ben. Çünkü El Ahli gerçekten şu an çok çok formda. Şu şekilde ben size göstereyim arkadaşlar. Gelene geçene 2 atıyor, 3 atıyor. Yani minimum 2 atıyor. İsmail SC de arkadaşlar dediğim gibi yani gol bulabilen takım. Hani ligin orta sıralarda olmasına rağmen çok rahat goller bulabiliyor onlar da. Onlar da hani şeye katılırsa, bu gol kervanına katılırsa çok rahat 2.5 üste gideceğini düşünüyorum ve 2.5 üstün oranı büyük ihtimal 1.60-1.70 düzeyinde olacaktır bu karşılaşma için. Bu şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen küçük bir kombin önerisi yapacağım. İlk gün için. İlk gün için arkadaşlar ben Shakhtar'ın kazanacağını düşünüyorum. Shakhtar'ın maç sonucu birden kazanacağını düşünüyorum ve PSV maçında KG var olacağını düşünüyorum. Bu iki karşılaşmayı arkadaşlar kombinleyerek oynayabilirsiniz. Ertesi gün içinde Chelsea karşılaşmasında arkadaşlar maç sonucu 1 ve Tyson karşılaşmasına maç sonucu 1 ya da 1.5 üst 1 şeklinde kombin yapabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Kusura bakmayın uzun bir video oldu ama hani bahsetmem gereken maçlardı ve analizlerini anlatmam gereken maçlardı. Çünkü çok fazla şey vardı, detay vardı. Bunlardan da size bahsetmem gerekiyordu. Eğer analizlerimi beğendiyseniz arkadaşlar bir like atarsanız, yorum atarsanız gerçekten çok mutlu olurum ve bizi bu şekilde desteklemiş olursunuz. Ayrıca katıl grubumuza da gelebilirsiniz. Dediğim gibi oradan Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.